Gündem Gaziantep Anlık Haber Sitesi.
İki yıldır kuraklıkla boğuşan çiftçinin imdadına Gaziantep Büyükşehir Belediyesi yetişti. Büyükşehir Belediyesi'nin tarımı desteklemek amacıyla başlattığı yüzde yüz hibe mazot desteği kapsamında Nizip'te düzenlenen törenle çiftçilere mazot dağıtımı yapıldı. Büyükşehir'in mazot desteği Volkan Petrol tecrübesi ile çiftçilere ulaştırılıyor.
Volkan Petrol Tesisleri İstasyonu'nda düzenlenen törene protokol üyeleri ve çiftçiler büyük ilgi gösterdi. Törene Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep Vali Yardımcısı Hüseyin Kaptan, Nizip Kaymakamı Osman Uğurlu, Nizip Belediye Başkan Vekili Yakup Aslan, Karkamış Belediye Başkanı Mustafa Güzel, AK Parti Gaziantep İl Başkanı Fatih Muhaddis Fedaioğlu, Ziraat Odası Başkanları, iş ve siyaset dünyasının temsilcileri ile çiftçiler katıldı.
Şölen havasında geçen dağıtım töreninde Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve Volkan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Bilal Çeker ve diğer yetkililer traktörlere mazot dolumu yaptı. Destek kapsamında Gaziantep genelinde kırk altı bin dört yüz yirmi üç üreticiye toplam beş milyon yüz on altı bin sekiz yüz yetmiş beş litre mazot dağıtılacak.
Gündem Gaziantep Haber sitesinin tüm sosyal medya hesaplarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Siyasetin nabzını, ekonomideki son gelişmeleri, kültür ve sanattaki son durumu, hayatın içindeki son dakika haberlerini Gündem Gaziantep haber sitesinden takip edebilirsiniz. Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.